Arkadaşlar merhaba. 2018 Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir ABC üçgeninde AB eşittir AC, BC eşittir kök 2 birimdir. Yani bir ikizkenar üçgen verilmiş. Çizerek devam edelim. Elimizde herhangi bir üçgen var. İkizkenar üçgen. ABC üçgeni ikizkenar. Şuralar 2 birim. Yani AB ve AC 2 birim. BC uzunluğu gördüğünüz gibi kök 2. Devam ediyor. BC'nin orta noktası D. Şu kırmızı renkle devam edeceğim. BC'nin orta noktasına D demiş. AC'nin orta noktası E'ymiş. Yani şurada bir orta nokta alıyor. Burası E'ymiş. Yani şuralar gördüğünüz gibi bir bir ayrılır. Dolayısıyla BD ile DC de eşit olacağı için orta nokta olduğu için şu uzunluklarda kök 2 bölü 2, kök 2 bölü 2 olarak ayrılır. Bunları bir yazalım. Daha sonra ABC üçgeninin çevrel çemberi üzerinde diyor. ABC üçgeninin bir çevrel çemberini çiziyoruz buraya. Şu şekilde. Yaklaşık böyle bir çember olmuş olur. Çevrel çemberi üzerinde AB doğrusuna göre C ile farklı tarafta olan diyor. Ve PC'nin karesi eşittir PD'nin karesi artı PE'nin karesi eşitliğini sağlayan bir P noktası alınıyormuş. Yani AB doğrusunun C noktası tarafında değil de diğer tarafta. Yani şurada bir yerde bir P noktası işaretliyorum. Çemberin üzerinde ve ne demiş? PC'nin karesi. Onu da gösterelim şöyle. PC burası. PD'nin karesi. Bakın burası. Şu uzunluk. Ve benzer şekilde PE'nin karesi demiş. Yani ortadaki PC'nin karesi yanlardaki PD'nin kareleriyle PE'nin kareleri toplamına eşitmiş. Verilenlere göre bize neyi soruyor? PA ile PB'nin toplamını, onu da başka bir renkle gösterelim. Şurası PA ile PB'nin toplamını soruyor. Şimdi ilk önce burada neler fark edeceğiz? Bir kere burada zaten PD'nin ve PE'nin kenar ortay olduğunu fark ediyoruz. Yani PBC üçgeni ile APC üçgenlerine bakarsanız ya da PAC üçgenlerine bakarsanız PE ile PD ne oluyor? Birer kenar ortay. O zaman kenar ortayın uzunluğu formüllerini yazarsam şu bize verilen eşitliği kullanabilir bir duruma geleceğimi umuyorum. Şimdi ne yapacağım? Bunu kullanmaya çalışacağım. Yani ne yapıyorum? Stewart'tan gelen şöyle bir formül vardı. Önce PBC üçgenine göre yapıyorum. PBC üçgeninde diyelim. PBC'de Ne yapıyorum? Kenarortay teoremini yazıyorum. Yani 2 tane PD'nin karesi, yani 2VA'nın karesi diye bilinen formül 2 tane PD'nin karesi eşittir. Yan kenarların kareleri toplamı, yani gördüğünüz gibi PB'nin karesi artı PC'nin karesi eksi taban uzunluğunun karesinin yarısıdır. Yani taban uzunluğu gördüğünüz gibi BC toplamda kök 2, kök 2'nin karesi bölü 2'dir formül. Formülü olduğu gibi yazdım. Bundan sonra diğer üçgende, yani PAC üçgeninde de aynı formülü yazıyorsunuz. Daha doğrusu kenarortay teoremini. PAC üçgeninde de kenarortay teoremini yazarsam bu sefer PE kenarortay olduğu için 2 tane PE'nin karesi eşittir. Yan kenarların kareleri toplamı, yani PA'nın karesi artı gördüğünüz gibi PC'nin karesi eksi taban uzunluğu, yani AC'nin karesinin yarısıdır. 2'nin karesinin yarısı gelmiş oluyor. Formül olduğu gibi yazdık. Daha sonra bu ifadeyi tarafa tarafa toplarsam, şu kırmızı renkle devam edeceğim. Taraf tarafa topladığımda bakalım ne oluyor. Taraf tarafa topladığınızda sol tarafı iki parantezine aldığınızda ne geliyor gördüğünüz gibi iki parantezinde PD'nin karesi artı PE'nin karesi geliyor. Sağ taraftaki ifadeye bakarsanız ne oluyor? 2 tane PC var, bir de PA'nın karesi artı PB'nin karesi geliyor. Yani PA'nın karesi artı 2 tane PC'nin karesi oluyor. Burası ne oldu? Üst taraf kök 2'nin karesi 2, 2'ye böldüm 1. Alt taraf 2'nin karesi 4, 2'ye böldüm 2. Eksi 1, eksi 2. Orası toplam ne gelmiş oldu gördüğünüz gibi? Eksi 3. Daha sonra olayı toparlarsak PD ile PE'nin kareleri toplamının zaten soruda biz PC'nin karesine eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradaki ifadeler de komple birbirini götürüyor. Şu ifadeyi eksik yazmışım. Yani burada ne var bir de? PB'nin karesi vardı. Onu yazalım unutmadan. Artı 2 tane PC'nin karesi var burada. Gördüğünüz gibi buradaki PC'nin kareleri birbirini götürüyor. Şimdi ne oldu? Gördüğünüz gibi böyle bir eşitlik kaldı. Bir de en sonda burada ne vardı? Eksi 3 vardı. Onu da yazalım. Şimdi ne oldu? Bu ifadeler gitti. O zaman elimde şöyle bir eşitlik kalıyor. Gördüğünüz gibi PA'nın karesi artı PB'nin karesi eşitmiş neye? Eksi 3'ü diğer tarafa atarsanız 3'e. Gördüğünüz gibi böyle bir eşitlik yakaladık. Şimdi bu eşitliği ben ne yapacağım? Nasıl kullanacağım diye düşünüyorum. Şimdi neyi soruyor bize? Ona odaklanalım. PA ile PB'nin toplamını soruyor. O zaman PA ile PB'nin toplamını bulabilmek için ne yapacağım ben? AB'nin, yani PAB üçgeninde kosinüs teoremi yapmayı deneyeceğim. Çünkü yan kenarların kareleri toplamı zaten şu an belli. AB'nin karesi de belli. O zaman üç kenarın kareleri biliniyorsa yani burada bir kosinüs teoremini kullanabilirim. Bunu anlıyorum ben buradan. Buradan devam edersek şöyle şuradaki Açının kosinüsü ile şuradaki açının kosinüsleri birbirinin zıttıdır. Yani buradaki kosinüse ben mesela burada alfa dersem, şuradaki açıya da beta dersem kosinüs beta kosinüs alfanın eksilisidir. Yani kosinüs alfayı bulmak için de zaten şunu yapmanız yeterli. Zaten bu üçgen ikizkenar üçgen olduğu için buradan bir tane dikme çiziyorsunuz. Zaten ortaya geldiğini biliyorum. Orada kosinüs alfa zaten belli. Şuraya yazıyorum. Kosinüs alfa gördüğünüz gibi buradaki taralı dik üçgene göre ne oluyor kosinüs alfa? Komşu bölü hipotenüsten gördüğünüz gibi kök 2 bölü 2 bölü 2'den kök 2 bölü 4 oluyor. Aynı şekilde kosinüs beta da onun eksilisi olur. Yani orası toplamları 180'dir gördüğünüz gibi kirişler dörtgeni. Alfa ile beta'nın toplamı 180 olduğu için kosinüs beta ne olmuş oluyor? Eksi kök 2 bölü 4 olmuş oluyor. 180'e tamamladığı için yani geniş açısı olmuş olur. Dolayısıyla ne yapacağım ben? PAB üçgeninde kosinüs teoremi yazacağım en son. PAB üçgeninde kosinüs teoremi yazarsam yine maviyle devam edeceğim. PAB üçgeninde kosinüs teoremi yazarsam AB'nin karesi yani 2'nin karesi yazdım eşittir. Yan kenarların kareleri toplamı yani PA ile PB'nin kareleri toplamı gördüğünüz gibi zaten hazır. 3 eksi 2 çarpımında yan kenarların çarpımı yani PA çarpı PB çarpı aralarındaki açının kosinüsü kosinüs beta. Onu da zaten bulmuştum. Ne oldu? Direkt yerine yazıyorum. Gördüğünüz gibi eksi kök 2 bölü 4 oluyor. Yani şuraya yazarsam eksi kök 2 bölü 4 olmuş oldu. Şimdi burayı toparlayıp PA çarpı PB'yi çekmeyi deneyeceğim. Şimdi buradan ne gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. Şuradaki eksiler artı yapıyor. Buraya sadeleştirdiğim zaman gördüğünüz gibi burası 2 yapıyor. Ondan sonra şu 3'ü diğer tarafa atarsam sol tarafta ne kaldı gördüğünüz gibi 1. Sol tarafta 1 kalıyor. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi kök 2 şurasına gelmiş oluyordu. Hatta bu 2'yi de buraya gönderebilirsiniz. Bakın şu paydadaki 2'yi de içler dışlar yaparak gönderirseniz burası 2 olmuş oluyor. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi PA çarpı PB çarpı kök 2 kalıyor. Buradan da PA çarpı PB'yi çektiğinizde ne gelmiş oluyor? 2 bölü kök 2 yani PA çarpı PB çarpımı gördüğünüz gibi kök 2 bölü 2 bölü kök 2'den kök 2 gelmiş oluyor. Dolayısıyla bunu da buldum. Şimdi ben buradan neyi elde etmeye çalışıyordum? PA ile PB'nin toplamını. Onu da zaten PA ile PB'nin kareleri toplamı belli. O zaman PA artı PB'nin kare açılımından çekmeyi deneyeceğim. Şöyle birazcık kaydırırsak hemen yapalım. Ne yapıyorum?
PA artı PB'nin karesi diyorum. Parantezinin karesi eşittir. Ne olacak? PA'nın karesi artı PB'nin karesi. Onları şöyle yazalım. PA'nın karesi artı PB'nin karesi artı 2 çarpımında PA çarpı PB'dir zaten. Şimdi ben buradan her iki tarafın karekökünü aldığımda amacıma zaten ulaşmış olacağım. Her iki tarafın karekökünü aldığınızda PA artı PB eşittir. Sağ taraftaki ifadeyi kök içine alacağım. Yani değerlerini yazalım. PA ile PB'nin kareleri toplamı zaten üst tarafta belliydi. 3'tü. Artı PA ile PB'nin çarpımını az önce buldum gördüğünüz gibi. Ne oldu orası? 2 kök 2 oldu. Orası kök 2 idi. Bunu buldum ve bunu kök içine alacağım. Dikkat ederseniz burası ne olacak? Kök içinde. Şimdi eksi artı kök 2 olacak ama eksi olamaz zaten. Uzunluklar toplamını sorduğu için eksiyi almıyorum. Direkt artıyı aldım burada. O zaman PA ile PB'nin toplamı gördüğünüz gibi bu oldu. Bunu da çarpanlarına ayrılabiliyor zaten. Yani şu şekilde kökten çıkarmayı denersek çarpanları 2'ye 1'dir. O yüzden kökten çıkarılmış hali gördüğünüz gibi kök 2 artı 1 olmuş olur. O yüzden cevap kök 2 artı 1 bulunmuş oldu. Evet, böyle güzel teoremlerle yardımıyla çözdüğümüz güzel bir soruydu. Farklı yol var mı ben deneyip görmedim ama siz bir deneyebilirsiniz. Bir sonraki bu tarz olimpiyat sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.